Ünlü oyuncu Yasemin Sakallıoğlu'nun eşi Burak Yırtan'ın amcası ve yengesi merkez üssü Kahramanmaraş olan ve on ilimizin etkilendiği iki büyük depremde vefat ettiler. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü oyuncu Yasemin Sakallıoğlu'nun eşinin amcası ve yengesi merkez üssü Kahramanmaraş olan ve on ilimizin etkilendiği iki büyük depremde vefat ettiler. Acı haberi ünlü oyuncu Yasemin Sakallıoğlu sosyal medyadan duyurdu. Depremzedeler için canla başla çalışan Yasemin Sakallıoğlu eşi Burak Yırtan'ın amcası ve yengesiyle çekilmiş oldukları fotoğrafı, "Biz eşimin amcasını ve yengesini maalesef bugün kaybettik. Umarım herkes mucizeler yaşar ve sevdiklerine kavuşur. Tek duam budur" ifadeleriyle paylaştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.